Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Emaar AVM'deki Karaca'ya geldim. Kırmızı etiketli ve %50'ye varan indirimler varmış. Şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Şimdi geçelim. Şöyle bir piknik sepeti var. Şu önünde sofra bezisi kareli. Şöyle yanlarına tabak koyma yerleri böyle kemerli kilitli. Şöyle bardakları koyma yerleriniz var. İçi de gayet iyi büyük. Bu şekilde. Bunun fiyatı hadi bakalım 2500 TL'ye. Şöyle kapanınca da şöyle şeyleri var. Kapatabiliyorsunuz böyle kilitli deriden. Şöyle yandan da çekeyim size. Çok tatlı. 349'a şöyle kenarları boncuk desenli. Şöyle sunumluk var. Bunun fiyatı 349 TL'ye. Ama bunlarda da 2 al bir öde kampanyaları var. Şöyle göstereyim. Tabakları falan da var. Servis gereçleri var. Şunu çok beğendim. Çok güzel. Şöyle iki bölmeli sunumluk. Çerezlik böyle. Çok amaçlı. 529 TL bu. 2 al bir ödede. 350 TL'ye şöyle bebe mavisi tatlı tabağı var. Bunların servis tabağı da var bu şekilde. Bunlar da aynı fiyat. Beyaz rengi de var. Aynı şekilde bir de servis setleri var. Şöyle servis setleri de bu şekilde. Bu servis gereçleri de 300 TL. Bunlarda da iki al bir öde var. Şöyle beyaz rengi de var. Göstereyim. Şöyle beyaz rengi de. Şöyle mango ağacından kase var. Bunun fiyatı da 700 TL. Bunlarda da aynı geçerli. Bir de şöyle büyük boyutu var. Onu da göstereyim. Bunun fiyatı da 1000 TL. Bu boncuklu modelin bir de şöyle saklama kutuları var. İçi de bu şekilde. Mavisi de var. Bunun fiyatı 450 TL. Yine aynı böyle kaseler var küçük mango ağacından. Bunlar da 150 TL. Şöyle kutuların büyüğü de varmış. Bunlar da 550 TL'ymiş. Bu mango ağacından bu bardak altı da varmış. 3 tanesi 300 TL. Bir de şöyle rengi bir modeli de varmış bunların. 2700'e şöyle stanliler var. Stanli termoslar. Şöyle renklerini göstereyim. Şöyle mavi rengi, siyah rengi.
Siyahı da bu şekilde. 1300 TL'ye şöyle renkli renkli kesim tahtaları var. Şöyle beyazı var. Yan taraftan göstereyim. Şöyle renkleri yeşil, beyaz, mavi, kırmızı. Şuradan da göstereyim. 1300 TL. Bir de Bio Diamond'ın şöyle tencere seti var. 5000 liraya. Şöyle iki tane tutma başlığı var. Şöyle kelebek kapaklı. Boyutları bu şekilde. Şuradan göstereyim size. Şöyle boyutu var. Şöyle tavası var. Onda kapağı var. Şöyle büyük derin tenceresi var. Şu altındakini de göstereyim bu şekilde. Kapağı var bir de. 5000 lira bu. Bir de şöyle 8 parça bir set var. Tencere seti. Bu da aynı Bio Diamond'ın. Bunun fiyatı 4500 TL'ye. Şöyle kare bir model. Şöyle küçüğü, orta. Şöyle de büyük derin tenceresi. Şöyle ebatlarını göstereyim. Bir de şöyle kare tavası var. Cam kapakları. Şöyle yandan da göstereyim kalınlığını. Şöyle kutusundaki resmi de bu şekilde. Şöyle 8 parça tencere seti var. Bu da 9000 liraya. Şöyle bir tanesini alayım. Bayağı da ağırmış. Şöyle kapağı da çelik. Çelik kapak. Şöyle küçük, orta boyutu. Karnıyarık tenceresi, bir de bayağı büyük derin tenceresi. Bu 8 parça çelik tencere seti alana bu 4500 TL'lik 8 parça tencere seti hediyeymiş. Yani ikisi de 9000 liraya geliyor. Bir de bu MasterChef'te kullanılan tencere setiymiş. Yani çok iyi, yani bayağı da ağır. Bu şekilde. Bir de şöyle 2500 TL 8 parça çelik tencere seti var. Kırmızı etiketli ürün. Şöyle büyük, ufak boyutu. Şöyle karnıyarık tenceresi, bir de orta boyu 2500 TL. Bir de şöyle 7 parça tencere seti var. Yanmaz, yapışmaz. 4000 TL'ye. Şöyle kapağı da bu şekilde.
3500 TL şöyle yine kırmızı etiketli üründen. Bu da şöyle göstereyim tencere setini. Kulpları bu şekilde şöyle açılıp kapanıyor.
Çelikte bu 4 Ya da Emirgan.
İki yanı da bu şekilde şöyle süzgeçleri de var yan tarafında.
Yine bu 4.
İçi de şöyle ölçekli.
Tekten sıfırdan dizim. Hiçbir şey olmaz.
Bu şekilde çok şık. Şöyle en büyük tenceresi, orta boyu.
Ama
Bir de şöyle küçük tenceresi. Bir de şöyle saklama kabı var.
tam yumurta haşlama, süt kaynatma.
Çok güzel.
Artık yemek koyarsanız bunu öneririm.
Bir de şöyle cam orta boy tencere var. Bunun fiyatı 900 TL, 18 santim.
Çelikte şöyle bir sıkıntı var. Şimdi
Bunlarda da yine aynı şekilde 2 al bir öde kampanyası var. Şöyle mutfak servis seti var. Bu da 1200 TL'ye.
böyle satıyor. Hem yapışma olmuyor hem de fazladan yağ kullanmıyor.
Şöyle ahşap saplı.
Yani su bile kullansanız şey olur.
Bir de şöyle Karaca'nın retro serisinden su ısıtıcısı var. Bu da 1800 TL. Şöyle krem rengi var. Kırmızısı var. Bir de siyah var da siyahı da şöyle uzaktan çekim size göstereyim. Bunlar da yine kırmızı etiketli ürünlerden. Bir de şöyle iki rengi var. Filtre kahve makineleri 2000 liraya. Şöyle siyah rengi ve vizyon rengi var. Bu şekilde. Şöyle çelik çay makinesi var. Bu da kırmızı etiketli ürünlerden 2600 TL'ye. Şöyle bir de cam olanı var. Bunun fiyatı da 2300 TL'ye. Şöyle krem rengi de var. Bunlar 2300 TL'ye. Siyah rengi. Bir de şöyle tost makineleri var. Bu 3000 TL. İçinde göstereyim size. İşte bu şekilde. Buradan ayarlı. Bu modelde 3500 TL'ye.
Bakıyorsanız bunu öneririm çünkü
Şöyle. Tamam. Bu şekilde de bu.
makineye atılabiliyor.
Evet, makineye atılabiliyormuş. Yani şuradan düğmesi var. Düğmesinden çıkartılabiliyormuş. Bu şekilde altlığı da.
Üzerindekilerin hepsini yapabilirsiniz.
Bu üzerindeki hepsini de yapabiliyor musunuz buradan? Bir de şöyle bir modeli var. Bu da 2500'den 1000 TL'ye düşmüş. Pardon, 2000 TL'ye düşmüş. Bu şekilde. Şuradan ayarlı.
Üstü cam, altı şöyle çelik çaydanlık takımı 1400'e. Bir de şöyle cam çaydanlık takımı alana Refika'nın altılı çay bardağı da hediyeymiş. Buradaki cam çaydanlıkları böyle alınca o bardaklar hediye. Şu Refika'nın bardakları hediyeymiş altılı. Bir de şöyle 1300'e yeni gelmiş yeni model. Şöyle çaydanlık takımı çok hoş. Şöyle göstereyim. Şu model var. Bunun fiyatına da bakalım. Bu da 1300 TL'ymiş. Şöyle sapları modelli şekilde. Bu da çok hoş. Kapağı falan. Şöyle bir de 1300'e var. Sade bir model. Bir de şöyle üçlü çaydanlık takımı var. 2500 TL'ye. Şöyle siyah tutma yerleri var. Şöyle gold var. Bir de şöyle gümüş olanı var. Bir de şöyle Karaca Vantus markasının dikey süpürgesini alana şöyle elektrikli süpürgesi hediyeymiş. Normalde 19.500 TL tutuyor. 12.000 liraya geliyor. Yani bu ikisi dikey süpürgeyle elektrik süpürgesi 12.000 liraya geliyor. Şöyle modelini göstereyim. Dikey süpürge de bu şekilde. Bir de şöyle kupalar var. Gold. Böyle harfli kupalar. Bunlar da 200 TL. Şöyle bayağı da büyük. Şöyle göstereyim size içini de. Şöyle her harften mevcut. Böyle şuradaki kupalara bakalım. Bir de çizgili bir model. Bu da 200 TL. Şöyle puantiyeli bir model var. Şöyle var. Şunu göstereyim. Şöyle bir model var. Şöyle bayağı bir çeşitleri var. Bir de şöyle bir vazo var. 1000 TL. İçi böyle gold çelik. Bir de böyle pirinç eskitme. Şöyle sunumluk tepsi var. Ayakları da var şöyle. 3 tane ayaklı. Aynalı içi de. Şöyle gold sunum tepsisi var. Bu da 450 TL'ye. Şöyle altı da bu şekilde. Bir de şöyle bir fırsat var. 12 kişilik yemek takımı alana şöyle 12 kişilik tabak bıçak seti hediye 10.000 TL. İkisi de 10.000 TL'ye geliyor. Tabağın modeli de bu şekilde. Şöyle kasesi, tatlı tabağı, şöyle yemek tabağı. Bir de iki model var. Bir de şöyle bir model var. Şöyle kenarları gümüş. Servis tabağı bu şekilde. Çukur yemek tabağı bu şekilde. Şöyle kasesi.
Şöyle kaşık takımının modeli de bu şekilde. 10.000 TL. Bir de böyle turkuaz bir vazo var. Bunun fiyatı da 700 TL. Bir de böyle beyaz mumluk var. Bunun fiyatı da 700 TL. 200 TL bir de şöyle bardak var. Şöyle rengi de var. 550 TL'ye böyle derin kase var. Şöyle içinin modeli de bu şekilde. Bu da yine aynı vango ağacından. Bir de böyle mavili şeffaf meşrubat bardağı var. Bunun fiyatı 350 TL, 2 al bir öde. İki tanesi 350 oluyor. Şöyle ayaklı bir bardak var. Bunun fiyatı da 550 TL. Bu da aynı şekilde 2 al bir öde kampanyası var. Bir de şöyle su ısıtıcısı var. 10.000 TL Simek markasının. Şöyle minik sosluklar var, kaseler. Bunların fiyatı yazmıyor. Bakayım şunda yazıyor mu? Heh, bunda yazıyor. Bunlar da 200 TL.
Oy çok tatlılar bak bu takım.
Şöyle.
Ne kadar teki?
Şöyle bayağı bir büyük
350. Ama yemek takımı.
tepsi var. 479 TL'ye. Bunun rengi sadece bu renk var.
Bak Burcu.
Bir de şöyle servis tabağı var.
Aa bunlar
300 TL'ye. Bunlarda da 2 al bir öde kampanyası var. Ama bu şey cam değil. Mika'dan. Melamin.
da mı cam değil?
Aha, melamin onlar. 179'da böyle kaseler var. Boyutu bu şekilde. Bunlarda da yine aynı kampanyalar devam ediyor. Bu şekilde çukur yemek tabağı var. Modeli bu şekilde. Bu da 250 TL. 125'e geliyor bunlar da. Aynı şekilde. Bir de kasenin şöyle bir modeli var. Bu da 188 TL'ye. İki tane alınca yine bayağı bir uyguna geliyor. 700 TL'ye şöyle bıçak seti var. Şöyle göstereyim. Şöyle siyah bakır rengi var. Şöyle silver gümüşü var. Bunlar da 600 TL bu modeller. Şuradaki modeller de 600 TL. Bu modeller de 600 TL. Şöyle kremle kırmızı. Bu modellerin fiyatı yazmıyor. Bulamadım onları. Bir de 700 TL'ye böyle 5 parça kesme tahtaları var. Şu şekilde renkleri. Yandan da göstereyim. 2300'e şöyle blender seti.
Bir de şöyle bardaklar var. Şurası deri böyle. Kemeri 100 TL'ye. Renkleri de var. Şöyle siyah rengi var. Şöyle gümüşü var. Kırmızısı da böyle. Bunlar 100 TL. 169 TL'ye şöyle cam mataralar var. Su şişesi. Bunun böyle bardağı da var. Farklı renkleri de bu şekilde. Şöyle pembeli. Bir de şöyle şeffaf olanı var. 169 TL bunlar. Bir de böyle bir farklı bir modeli var. Bu da 300 TL'ye şöyle yazılı. Şöyle bardağını da göstereyim size. Şöyle bardağı da çıkıyor. Bardağı da bu şekilde 300 TL bunlar. Bir de böyle tepsili ahşap atsılı fincan takımı var. 629 TL'ye 6 kişilik. Fincanı bu şekilde. Şunu göstereyim, o kırık. Şöyle bardak altlığı da bu şekilde. Bir de böyle servis seti var. Böyle standlı, hem gold hem ahşap saplı, uçları silikon. Bunun fiyatı da şuradan bakalım. 800 TL. Uzaktan da göstereyim. Bu şekilde. Bu kaçlıymış? Altılı. Arkadaşlar bu videomun da sonuna geldim. Abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.